Herkese merhabalar. Bugün saatleri öğreneceğiz. Zamanı ifade ederken kullandığımız araca saat diyoruz. Saatleri çeşitli şekillerde kullanabiliriz. Çalar saat şeklinde, dijital platformlarda, kol saati olarak ve duvar saati olarak kullanabiliriz. Saatimizin üzerinde birden başlayıp birbirini takip eden 12'ye kadar sayı vardır. Her zaman bir bu taraftan başlar gördüğünüz gibi. 12 ve 6 karşılıklıdır. 3 ve 9 birbirine bakar karşılıklıdırlar. Bunlara dikkat edelim. Saatimizin üzerinde iki tane kol bulunur. Bunlardan bir kısa bir uzun kol vardır. Kısa olan kolun adı akrep, uzun olan kolun adı ise yelkovandır. Gördüğünüz gibi akrep yelkovana göre biraz daha kısa ve akrep biraz daha yavaş hareket eder. Yelkovan daha hızlıdır. Şimdi birinci sınıfta tam ve yarım saatler olduğu için sadece bunları öğreneceğiz bugün. Evet, neydi bunun adı? Yelkovan. Yelkovanım 12'yi gösterdiğinde, yani bu ne demek? Başlayıp tam bir saat oluşturduğunda, bütün evleri gezdiğinde, birden başlayıp 12'ye kadar gezdiğinde, tam dönüş yaptığında biz buna tam saat diyeceğiz. Tam saat olabilmesi için yelkovanımın 12'yi göstermesi gerekir. Akrebimiz 3'ü gösteriyor. Yelkovanımız 12'yi gösteriyor. Bu bir tam saat. Ne diyoruz? Saat tam 3. Saat tam 3. Devam edelim. Akrebim 6'yı gösteriyor. Yelkovanım 12'yi gösteriyor. Saat tam 6. Bakın yelkovanım hiç değişmiyor değil mi? 12'yi göstermesi gerekir tam saat olabilmesi için. Evet. Akrebim 2'de, yelkovanım 12'de. Saat tam 2. Akrebim 8'de, yelkovanım 12'de. Saat tam 8. Akrep 10'da, yelkovan 12'de. Kaç olur saatimiz? Evet, saat tam 10. Evet. Yelkovanım da akrebim de 12'yi gösteriyor. Saat tam 12.
Akrep 1'i yelkovanın 12'de, saat tam 1. Tam saatlerde yelkovanın 12'yi göstermesi gerekir. Akrebin gösterdiği saat hangisi ise o saatte diyoruz. Evet, kağıdımıza yazılan saatleri şeklimizde gösterelim. Saat tam 10. Saat tam 10 olabilmesi için yelkovanımın 12'yi, akrebimin 10'u göstermesi gerekir. Bakın saat tam 10. Saat tam 6. Yelkovanım 12'de olacak. Akrebim 6'da. Saat tam 6. Saat tam 12. Yelkovanım ve akrebim de 12'yi göstermeli. Saat tam 2. Yelkovanım 12'yi gösterecek. Akrep 2'yi gösterecek. Saat tam 2. Saat tam 11. Yelkovanım 12, akrebim ise 11'i gösterecek. Saat tam 11. Şimdi yarım saatlere bakalım. Yelkovan evlerin sadece yarısını dolaştığında yarım saat oluşur. Evlerin yarısını dolaştığında. Nerede olacak? Yelkovanım 6'da olursa ve akrebim iki sayının arasında ise yarım saat olur. Saat 1.30. Saat 1.30. Yelkovanım 6'yı gösterecek. Akrebim iki sayının arasında oluştuğunda saat yarım olur, buçuk olur. Evet, yelkovanım 6'da, akrebim 4 ve 5'in arasında saat kaç olur? Saat 4.30. Saat 4.30. Yine yelkovanım 6'da. Saat 10.30. Saat 10.30. Kural nedir yarım saatlerde? Yelkovanım 6'da durmalı. Akrebim iki sayının arasında bulunmalı. Saat 8.30. Saat 2.30.
Saat 7.30. Hadi yazıyla ifade edilen saatleri şeklimize gösterelim. Saat 6.30. Buçuk olabilmesi için yelkovanımın 6'yı göstermesi gerekir. 6.30. Akrebim ise 6 ve 7 arasında olmalı. Saat 6.30. Saat 3.30. Yelkovanım 6'nın üzerinde. Akrebim 3 ve 4'ün arasında. Saat 3.30. Saat 5.30. Yine yelkovanım 6'yı gösterecek. Akrebim ise 5 ve 6'nın arasında olacak. Saat 5.30. Saat 12.30. Yelkovanım 6'yı gösterirken akrebim 12 ve 1'in arasında olmalı. Saat 12.30. Saat 11.30. Yelkovanım 6'yı gösterecek. Akrebim ise 11 ve 12'nin arasında olmalı. Saat 11.30. Saat 3.30. Yelkovanım 6'nın üzerinde. Akrebim ise 3 ve 4'ün arasında. Saat 3.30. Evet, bu saatimize bakalım. Yelkovanım 6'yı gösterirken akrebim 7 ve 8'in arasında. Saat 7.30. Akrebim burada 2'yi gösteriyor. Yelkovanım 12'yi gösteriyor. 12'yi gösterince yelkovan tam saat oluyordu değil mi? Saat tam 2. Şimdi de kol saatlerimize bakalım. Birinci saatimizde akrebimde yelkovanımda 12'yi gösteriyor. Saat tam 12. Burada ise yelkovan 6'da, akrep 4 ve 5'in arasında. Yelkovan 6'da olunca buçuk olduğunu biliyorum. Saat 4.30. Evet, saatlerde dikkat etmemiz gereken önce yelkovanın konumu. Yelkovan eğer 12'yi gösteriyorsa tam saat, 6'yı gösteriyorsa yarım saat. Ve akrebim tam saatlerde belirli bir sayıyı gösterir. Yarım saatlerde, buçuk saatlerde ise iki sayının arasını gösterir. Hoşça kalın.